Kaval çalmamız için notaya ihtiyaç vardır. Şimdi hep birlikte nota nedir, değerlik nedir, sus nedir bunları görelim.
En büyük değerdeki notamız içi boş yuvarlak, yani birlik nota. İçi boş kollu ikilik nota. İçi dolu kollu dörtlük nota. İçi dolu kollu ve çengelli sekizlik nota. İçi dolu kollu ve çift çengelli on altılık nota. Peki bunların e, ismi nereden geliyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Birlik nota. Çünkü bir tane. İkilik nota, bir birliğin içinde iki tane olduğu için ikilik nota. Peki dörtlüğü niye dörtlük diyoruz? Bir birliğin içinde dört tane olduğu için. Sekizlikte e tabi sekiz tane olduğu için. On altılıkta keza aynı şekilde bir birliğin içinde on altı tane olduğu için. Ve diğer notalarımız bu şekilde sıralanıp gidiyor. İleriki çalışmalarımızda bunları daha detaylı bir şekilde de göreceğiz. Birlik, ikilik, dörtlük, sekizlik, on altılık.
Nota yerlerini öğrendik. Şimdi ise kavaldaki nota yerlerini öğrenelim. Burada dikkat edeceğimiz hususlardan biri de üfleme şiddetleri. Kavalımızda dört tane üfleme şiddeti vardır. Çok ağır, orta, kuvvetli, çok kuvvetli. Biz bunlardan orta ve kuvvetliyi kullanacağız. Evet, kapatalım. Sadece alt delik açık ve bütün delikler kapalı. Sadece alt delik açık ve bütün delikler kapalı. Ve orta şiddette bir üfleme var. Üfleyelim. Evet. Çıkan sesin ismi la. Üfleyelim.
Çıkan sesin ismi La. Bir delik kaldırdık hemen. Yine orta şiddetli bir üfleme var. Si bemol. Çıkan sesin ismi si bemol. Evet, bir delik daha kaldırdık. Görüyoruz. Alttan üç delik açık. Diğerleri kapalı. Çıkan sesin ismi si. Evet. Sadece yukarıdan üç delik kapalı ve diğerleri açık. Ve orta şiddetli bir üfleme var. Sesin ismi do. Evet, çıkan sesin ismi do. Hemen bir parmak daha kaldırdık. Yukarıdan iki parmağımız kapalı, diğerleri açık. Ve orta şiddetli bir üfleme var. Çıkan sesin ismi do diyez. Evet, bir tane daha kaldırdık. Ne görüyoruz? Sadece arka parmakla en üst parmağımız kapalı, diğerleri açık. Ve orta şiddetli bir üfleme var. Sesin ismi re. Evet, tekrar la pozisyonumuzu alalım. La nasıldı? En alt delik açıktı ve orta şiddetli bir üfleme vardı. Evet, şimdi ikinci üfleme şiddetine geçiyoruz. Neydi? Kuvvetli üfleme şiddeti. La'da, parmaklarımız la'da. Üfleyelim orta. Şimdi kuvvetli üfledik. Evet, çıkan sesin ismi mi. Parmak pozisyonlarımız hiç değişmedi. Sadece nefes pozisyonumuz değişti. Demin orta bir şiddet vardı. Şimdi kuvvetli. Çıkan sesin ismi mi. Hemen bir tane kaldırdık. Yavaş üflediğimizde burası si bemoldü. Şimdi kuvvetli üflüyoruz. Çıkan sesin ismi fa. Evet. Üç delik kaldırdık. Orta üfleme şiddetinde çıkan ses si idi. Kuvvetli üfleme şeklinde. Çıkan sesin ismi fa diyez. Evet. Bir tane daha kaldırdık. Üç delik kapalı, diğer delikler açık. Orta şiddette üflediğimizde çıkan sesin ismi do idi. Kuvvetli üfledik. Çıkan sesin ismi sol.
Hemen bir tane daha kaldırdık. Yavaş üflediğimizde neydi? Do diyez. Şimdi kuvvetli üflüyoruz. Çıkan sesin ismi sol diyez. Bir tane daha kaldırdık. Sadece baş parmak ve işaret parmağı kapalı. Diğer perdeler açık. Yavaş üflediğimizde re idi. Hızlı üfledik. Çıkan sesin ismi tiz la. Evet. Şimdi hepsini kapatıyoruz perdelerimizin. Bunu özellikle en sona sakladık. Çünkü kavalda en zor çıkan seslerden biridir. Bütün perdelerimiz kapalı. Arka, ön, hepsi kapalı. Üflüyoruz ve orta şiddetle bir üfleme var. Çıkan sesin ismi sol. Dizekteki nota yerlerini öğrendik. Kavaldakileri de öğrendik. Şimdi bilgilerimizi pekiştirelim. Evet. Notamız neydi? La. Si. Do. Re. Mi. Fa. Sol. La. Sol. Evet. Şimdi arızalı seslerimizi görelim. Do diyez, Fa diyez, Si bemol ve sol diyez. Evet. Evet, bir daha alalım. Evet, bu egzersizleri kendinizde çoğaltabilirsiniz.